Ben buradan tekrar ediyorum. Bana yapacağın videoda gazel okuma. Ayet, hadis, icma söyle. Ben diyorum ki demokrasi küfürdür. Bu sistem küfürdür. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen bireyler birer müşriktirler, kafirdirler. Onlara oy verin, destekleyin diyenler de birer müşrik, kafirdirler. Senin Şeyhin Mahmud Efendi de bunu yapıyorsa birer müşriktir ki yapıyorlar. Senin kadrondaki Cübbeli Ahmet de bunu yapıyorsa bir müşriktir. Bunların müşrik olmadığına dair bana ayet ve hadis söyle. Ayet ve hadis söyle ve hadis söyle. Allah Azze ve Celle'nin teşri sıfatını bir beşere vermenin küfür olmadığına dair bana ayet, hadis söyle. Eğer alimsen, hakkı ketmetmiyorsan çık kameraların karşısına. İşine gelmediği gibi ben yüzümü, fotoğraflarını göstermiyorum. Hadisin zahirini alıyorum. Resimle alakalı hadisin zahirini alıyorsun da
فأولئك هم الكافرون.
وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ ayetinin neden zahirini almıyorsun?
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Hani sen hadisin zahirini alır tevil yapmazdın. Neden Allah Azze ve Celle'nin apaçık, muhkem olan zahir ayetlerini tevil ediyorsun? Ben demokrasinin, sistemin ve bu sisteme destek verenlerin müşrik olduğunu söylüyorum. Bu sisteme askerlik yapanların şehit olmadığını, kafir olduğunu söylüyorum. Hadi sen de babanın oğluysan çık, bu sisteme askerlik yapanların şehit olduğunu ayetlerle delillendir. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَبِيلِ الطَّاغُوتِ. İman edenler Allah yolunda savaşır. Kafirlerse tağutların yolunda savaşır. Ben ayet söyledim. Sen de benim söylemiş olduğum ayetlerin karşısında ayet söyle. Demagoji yapma. Yuvarlama, insanların uykusunu getirme. Ben sistemin okullarının bu çocuklara ilke ve inkılapları empoze ettiğini ve böylece ailelerinin küfre rıza gösterip kafir olacağını söylüyorum. Sen de bunun böyle olmadığına dair, ki sana göre en aşağı deyus diyordun, deyus olmadığını söyle. Ben genel evleri açan, içki ruhsatı veren, kendi eliyle kumar oynatanların Allah'ın nezdinde müşrik olduğunu ve bunlara destek verenlerin de müşrik olduğunu söylüyorum.
Allah'ın nezdinde müşrik olduğunu ve bunlara destek verenlerin de müşrik olduğunu söylüyorum.
Sen de ayetle, hadisle bunların müşrik olmadığını çık videoyla bana bas bas bağır.
Sen de ayetle, hadisle bunların müşrik olmadığını çık videoyla bana söyle.
Bana bas bas bağır. Söyle.